Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Need More Friends oynayacağız. Daha fazla arkadaş bulmamız lazım. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sabah saat 12. Sonunda benim doğum günüm. Aha, bugün benim doğum günüm. Annem ve babam uyanık mı bir bakayım. Hadi bakalım, anamız babamız uyanmış mı? Anne baba uyandınız mı? Kesin karşı odadasınızdır. Ha, nereden biliyorum işte, çünkü Need More oyunların hepsi aynı. <laughs> Ev aynı. Konuşalım bakalım annemizle. İyi ki doğdun. Happy the birthday to you. Happy the birthday to you. Happy the birthday to you. Hadi evi dekore edelim diyor. Oh yeah. Lütfen. Hadi. Neyi bekliyorsun? Bir tane kutu, birkaç tane kutu varmış dekorasyonla alakalı. Hadi onları getir. Nerede? Pick up the balloons from garage. Balonlarım nerede benim? Balloons. Balonlarımı al. Anne, baba, balonlarım. Al anne. Balonları al. Hadi git as balonları. Aha, ne güzel oldu. <laughs> Başka? Başka? Oo, başka? Vay, ne kadar çok balon çıktı oradan ya. Daha bitmiyor mu? <laughs> Şuna bak. Balonlar bitmiyor. Bir kutudan bir dünyaya yetecek kadar balon çıktı. Tamam. Party hangers. Şimdi asılacak şeyler galiba bunlar. Al. Bunu da babama mı vereyim? Ha, annem yaptı. Annem yoruldu baba. Bunu da sen yap. Hadi git as. Hadi. Aha, ne güzel ya. Hadi doğum günüm gelsin benim. Benim doğum 22 Temmuz bu arada. 22 Temmuz'da doğum günümü kutlarsanız sevinirim. Kutlamazsanız da üzülürüm yani. Hadi konuşalım şimdi. Teşekkürler yardım ettiğiniz için. Hiç önemli değil ya. Evet. Pastayı hazırlamamız lazım. Masayı hazırlayalım. Hadi hazırlayalım. Ben tabakları koyarım. Tabaklar, tabaklar. Nerede tabaklar? Hop. Aldım tabakları. Oo. Buraya dizdik. Başka masa var mı? Şu ortaya koyacağız mı ki? Galiba ortaya koymayacağız. Glass from kitchen counter. Buradan ha, bardaklar. Tabii içecekler olması lazım yemeğin yanında. Bir de tek spoons, kaşıklar. Tabii neyle yenecek bunlar? Elle yenecek hali yok ya. Bir de pastayı alalım. Bunu da masaya koyalım. Oh, ne güzel. Kaç kişilik? 2, 4, 6, 8 kişi. 3 biziz, 5 kişi daha lazım. Arkadaşım vardır umarım diye düşünüyorum. Bitirdik. İyi görünüyor mu? Oo evet, tabii ki iyi görünüyor. İyi, iyi, iyi. Hadi doğum günü başlasın. Evet. Bu arada teşekkür ederim. Hiç şeyimiz yok mu? Hediyemiz. I'm sorry about this year. Ha, bu yıl biraz zor geçti diyor. Hediye yok. Ha, üzülme. Çok güzel pastamız var. İyi, tamam, güzel. Anne pastası iyidir. Hadi yiyelim. Evet, pastayı yiyeceğiz. Çok güzel. Bir saniye. Ne oldu? Bir saniye ne? Anne? Baba? Ne oldu? Ne var? Bir şey mi var? Hiç arkadaşım yok mu benim? Hiç arkadaşım gelmeyecek mi? Kimseyi yapmadık. Sen kimseyi davet etmedin mi ya diyor. Ay, unuttum. Çünkü oyun oynamaya gelmişim. Aynı bir Mert Gültaş. Unuttuk. Seni oyun oynarken de görmedim diyor.
Ne bu? Course to do. Ha, bir sürü görev verdi annem bana çünkü oyunda oynayamadım. Ha, bir önceki oyuna gönderme var. <laughs> Orada oyun oynayamadık ya. Tamam ya, arkadaşımız yok. Ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Bir şeyler bulmamız lazım arkadaşlarımı buraya getirmek için. Tamam. Uzun sürmesin falan filan. Ne yapabiliyorsan yap diyor. Take birthday flyers from your room. Odamızdan doğum günüyle alakalı uçan bir şeyler varmış. Ne o? Ha, flyers. Aynen. Ne bunlar? Birthday. Aa, Mert Gültaş bir house'una, evine gelin. Bunları acaba dağıtacağız mı? Okula git. Car in garage and give out flyers. Ya bunları, broşürleri vereceğiz galiba ya. <laughs> Okula gidip broşür mü dağıtıyorum ben? Tamam, broşürler geliyor. Dünyanın en iyi doğum günü partisine hepiniz davetlisiniz canım benim. Al. Al. Sen de al. Sen gel. Seni sevmiyorum. Neyse sen de gel. Hadi hadi hadi. Hediye götürmeyi unutmayın ha. Öyle bedavadan pasta yedim kaçtım. Yok. Bunları hep bana şeylerimi getireceksiniz. Hediyelerimi getirin. Herkese vereceğim ya. Hocam kusura bakmayın, derse biraz şey oldu ama. <laughs> Araya girdik böyle hocam gel. Neyse siz gelmeyin, boş ver. Ben sizin dersten kalmıştım galiba. Siz gelmeyin. Tamam, herkese verdim mi? Hocam iyi günler, kolay gelsin hocam, iyi dersler. Burası laboratuvar, bura kapalı. Buraya girebiliyor muyum? Kapalı. Kapalı. Ha tamam, eve dön diyor. Tamam, herkese verdik, güzel. Dersin ortasında girip mesela ben gelsem sizin dersinizin ortasında bir tane broşür versem ne yapabilirsiniz ki? <laughs> Hiçbir şey yapamazsınız. Oh güzel, herkese verdik. Broşürleri verdik. Artık şimdi insanların gelmesi lazım. Acaba beni seviyorlar mı? Bir de o var. Bir 30 dakika oldu diyor. Kimse gelmedi. O zaman denemeye devam etmeliyiz. Tamam. Saat 2'de parti başlar mı? Öyle bir şey dedi. Tamam, hallediyorum. Bilgisayara gideyim ve oradaki bütün şeylere göndereyim. Tamam, bilgisayardan e-mail olarak atalım bir de. Go on PC and notify everyone. Aynen, Discord'da herkesi toplayayım, ben oradan diyeyim ki doğum günüm var. Aynen. Aha. Ne yapıyorum? Mesaj mı atıyorum? Gönder mesaj. Gönder. Gönderildi. Tamam, mesaj gönderdim. Tamam anne. Anne baba mesaj gönderdim. Şimdi gelirler. Muhtara bile mesaj attım yani, o kadar. Muhtarın bile gelmesi lazım. Herkese gönderdim. Bütün komşulara attım. Ne zaman geliyorlar acaba? Bilmiyoruz ki, kimse de cevap vermedi yani. Umarım gelirler. Umarım yakında olur. Annenle ben bir şey düşünüyorum dedi. Ne? Ya, billboardlara ne? Billboardlara reklam mı verelim? <laughs> Abi onun yerine pasta yiyip dağılsaydık daha iyi değil miydi ya? Neyse hadi, bizde para bol. Bir tane merdiven bul. Merdiven nerede? Garajdadır merdiven. Nerede olabilir? Merdiven garajda olur.
Hah, ben şimdi gideyim billboardlara reklam vereceğim. Nerede bu billboard? Buna vereyim. Buna reklam vereyim. Şuraya koy. Oh, buradan tırman. Oh. Tamam, reklamımı koy. Bakayım ne koyduk? Doğum günü partisi saat 2'de. Sakın gelmeyi unutmayın. Doğum günü partime gelecek misin? Geleceksen like'la. Like'lamayanlar gelmeyecek demek. Ama bu merdiveni alamıyor muyum geri? Set up the other billboard. Abi diğer merdiveni mi alayım? O merdiven kaldı ama orada. Hayda, merdiven kaldı, o değil. Neyse, bununla gidelim. Koy merdivenini. Çık yukarı çocuk adam. Bir doğum gününe 10 kişi gelmedi diye neler neler yaptık ya. Oh. Saat 2'de başlar. Hadi. Biz zenginiz ya, baksana müstakil evimiz var. Ne kadar da büyük. Billboardlara da reklam astığımıza göre zaten de çok da işlek bir cadde gibi görünüyor. Yani <laughs> her gören gelir gibi. Abi bir kişi bile geçmiyor. Biz niye astık bunları ya? Evet. Bu sesler ne? Tamam, billboardlara söylediğin gibi reklam koyduk. Ha iyi, iyi iş. Tamam, aferin. Hadi bir yarım saat sonra parti başlar. Kimse gelecek mi acaba? Bilmem, gelecekler mi ya? Aa, bir şey yapmam lazım. Dışarıda yürüyenlere söyleyeyim. <laughs> Hayda. Dışarıda yürüyen insanları partiye mi çağıracağız ya? Tanımadığımız insanları. Gidelim çağıralım onları bari, ne yapalım? Gelsinler pasta yesinler ya. Hadi yapalım. Ask random people. Tamam, dışarıda da ne insan var ne insan var. Aha. <laughs> İnsanlar geçmeye başladı. Merhabalar, bugün benim doğum günüm. Gelir misiniz partime? Bugün benim doğum günüm. Ben bir tarta burası üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Lütfen doğum günüme gelin. Geliyorsunuz mu? İki kişi geleceğim demiş. Ya tabi gördüm bedava pastayı, gelirsin. Ya bedava pasta var ya, tabi gelirsin. Niye gelmeyesin? Başka kimse yok mu ya yürüyen? Neyse, şunların gidip yenilerinin gelmesini bekleyeceğiz. Oo, şuradan 3 kişi geliyor. Şu üçlüye bir saldırayım ben. İyi günler doğum günüme gel. İyi günler doğum günüme gel. İyi günler doğum günüme gel. Hadi bakalım, 3 kişi oldu. Aha 4 kişi oldu. 5 kişi oldu. Vay, bedava pastayı gören geliyor tabi. <laughs> Gelmez mi ya? Geliyorlar. Hallettik. İyi iş. Hani gelmediler. Pek emin değilim. Ne oldu? Niye gelmediler? Onlar bile mi gelmiyor? Abi hani niye o zaman niye evet dediniz ya? Aa, kapı çaldı. Kapı çaldı, arkadaşlarım geldi. Hadi bakayım, aç kapıyı, kapıyı aç kapıyı. Hadi gideyim bakayım. Gideyim bakayım. Gideyim bakayım kapıya. Kimmiş? Aç kapıyı. O ne ya? Ne oldu? Adam silahlı adam eve girdi. <laughs> Evi patlattı. Hayır. Doğum günüm yandı ya. Niye böyle oldu? Send message, yanlış kişiye mesaj göndermişiz. Bilgisayarda doğru. O zaman şimdi doğru kişiye göndereceğiz. Şimdi bilgisayardan bu sefer doğru kişiye mesaj atmamız lazım. Yanlış kişiyi seçtik ya biz orada. Adam silahla geldi, evi bastı, bizi öldürdü ya. Benim doğum günümde beni niye öldürüyorsun kardeşim? Şuna at. Aynen. Aynen abi, yanlış kişiye atmışız ya. Kırmızıya niye bastım ben orada? Tamam. Şimdi komşulara gönderdim.
Şimdi komşulara gönderdim. Bir ailemle konuşayım bakayım değişecek mi görevler. Hah, herkese gönderdim. Bütün mahalleye attım. Oradaki yanlış kişiye atmadım. Tamam, ne zaman geliyorlar diyor yine babamız. Bilmiyorum, yakında gelirler herhalde ya. Kimse cevap vermedi. Aa, biz bir şey düşünüyorduk. Yine dışarıdaki billboardlara yazımı asayım. Tamam, billboardları asıp geliyorum hemen. Bunu da hallettim. Şimdi dışarıdaki insanlara da mı söyleyeyim? Herhalde dışarıdaki insanlara yine söylememi isteyecek. Evet, şimdi dışarıdaki insanlara söylememiz lazım. Hemen hallediyorum. Dışarıdaki herkesi çağırıyorum şimdi. Silahlı adamı çağırmayacağım. Tamam, herkesi çağırdım. Şimdi işte işlerin değişmesi lazım. Umarım kapı çalınca arkadaşlarım gelir. Hadi bakalım. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı bilmiyoruz. Kimse galiba gelmiyor. Kapı çalacak. Aa, kim geldi acaba? Silahlı adam mı geldi yoksa komşular mı geldi? Kapıdaki kim? Hemen bakalım. Kapıda kim var? Kim o? Kimsiniz? Arkadaşım mısınız? Ha, good ending. Ha, işte bu. Arkadaşlarım geldi ya. <laughs> Bir sürü kişi geldi doğum günüme. En sevdiğim şey kalabalık doğum günü ya. Bayılırım. Oh, güzel bir doğum günü oldu.